Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben kendi hassasiyet ayarımı göstereceğim arkadaşlar. Hassasiyet ayarlarımı göstereceğim. Arkadaşlar, ilk önce silahlarımızı alalım arkadaşlar şuradan. İşte ne alalım? AKM alalım. Mermi. Dürbünleri alalım arkadaşlar şimdi. Al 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 al. Evet arkadaşlar, şimdi size hassasiyet ayarlarımı göstereceğim. Önce şu dürbünü şuraya atalım. Arkadaşlar, AKM'den başlayalım. AKM 3x dürbün böyle arkadaşlar. Zaten siz bakarsınız, siz göreceksiniz arkadaşlar şeyleri, ayarları. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar, sizden bir ricada bulunabilir miyim? Bir videoya like atın arkadaşlar ya. Arkadaşlar, şimdi ayarlara girdik arkadaşlar. Hassasiyetler 3x şahıs kamerası 150, kamera 150, birinci şahıs kamerası 150. Kamera hassasiyetler arkadaşlar. 3. şahıs dürbünsüz 20, 125, birinci şahıs dürbünsüz 125, lazer holografi nişan yardımcısı 50, 2x dürbün 35, 3x dürbün 35, 4x dürbün 35, 6x dürbün 25, 8x dürbün 3. Evet arkadaşlar, ateş etme animasyonuna geldik arkadaşlar. 3. şahıs dürbünsüz 125, 1. şahıs dürbünsüz 125, lazer holografi nişan yardımcıları 55, 2x dürbün 16, 3x dürbün 50, 4x dürbün 17, 6x dürbün 29, 8x dürbün 10. Evet arkadaşlar, şimdi jiroskop ayarlarına geldik arkadaşlar. 3. şahıs dürbünsüz 300, lazer holografi nişan yardımcıları 300, 3x dürbün 300, 1. şahıs dürbünsüz 300, 2x dürbün 300, 4x AOG dürbün VSS Vintorez o da 300 arkadaşlar. 6x dürbün 45, 8x dürbün 30. Arkadaşlar, şimdi kontrol ayarlarıma gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar, ben kontrol ayarlarım da böyle. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu hassasiyetlerim de böyleydi arkadaşlar benim.
AVM ile bir alalım ya AVM. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin ve like atın arkadaşlar. Abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar, kendinize iyi bakın, bay bay.